Evet arkadaşlar, bugün tekrardan bir maç yapmak için hep beraber bir araya toplanmış bulunmaktayız. Başta Naz, Kürşat, Kadir, Gurur, Müberra.
Hadi Müberra'yı sana verelim hadi.
Bunların hepsi birden maç oynayacak. Fakat Kürşat tek, Naz,
Hayır.
Top sektirme, top kale.
Kadir, Gurur, üçü bir arada. Şimdi ben dördü bir arada.
Dördü bir arada.
Kes sesini.
Şimdi ben ıslık çalınca maç başlayacak.
Dur, top mu kale mi yapacağız?
Top kale mi? Hadi sen Ateş et
Top mu kalemi ne o?
Gel yakından çek, yakından.
makas.
Tamam, zaten bu yakın.
Ha gel.
Hı hı. Bakın Müberra'ya.
Üç iki. Kanka top mu kale mi? Kanka top. Top.
Top. Hadi bakalım.
Bak ağlamak yok ha anne, hakemsin.
Başlayalım. Ağlamak yok. Hilebaz yok.
Bu kaleyi seçiyorum.
Kesinlikle.
Buradaki kaleyi seçeceğim.
Tamam.
Hadi gidin kaleye.
Yes! Anne. Kanka topu daha hızlı
Tamam.
Anne sarı sarı.
vurabiliriz. Akıyor öyle beş antik arkası.
Tamam.
Haydi kalenize hadi.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Hadi.
Başarılar. Başarılar. Dur ya gel azıcık gel gel.
Ya Kürşat sen maça başlayana kadar ha. Başla.
Nasıl başlayayım ha burada tek beni çekiyorsun. Dur ha burayı çek daha.
Tamam. Gideyim çekeyim bakalım.
Ya Naz. Çabuk geç kalene hadi.
Haydi.
Bak hem gözüm dönüyor hem dilim. Allah çabuk geç. Koş.
Evet.
Neyin ne?
Hem gözü dönüyormuş.
Hem gözüm dönüyor hem dilim.
Nasıl?
Anne ha buradan çek de top sana gelmesin. Ha buradan çek.
Tamam.
Top sana gelmesin bak telefon falan düşer sonra.
Tamam.
Dokuz bin.
Tamam.
Zor çok.
Başlayın.
Ondan sonra telefon kaleci başladı mı ben?
Bak kalecine ver.
Başladı mı ben?
Hayır lan öyle bir şey yok.
Kim başlayacak?
Ama gurur.
Evet arkadaşlar, maç başladı şu an.
Oo! Atamadı.
Başka ya.
Maç.
Gol gol
Atamadı.
Kim attı?
kanka ama gol.
Kim gol yaptı?
Kanka gol mü?
Atmadı ki. Atamadı.
Sana sorayım gol mü?
Atamamışsın.
Anne nasıl atarsın?
Anne ama o onları çekmen lazım.
Ama atamadın, o yüksekten aşağıya düştü.
Anne.
Nasıl gol olsun?
Ya anne Müberra'yı çekmeyeceğim. Topu çekeceğim.
Tamam. Hadi başlayalım tekrardan. Evet arkadaşlar, şu anda Kürşat'ın ayağında top. Gurur almaya çalıştı ama alamadı. Şu an Kürşat sert bir çıkış yaptı. Kaleye doğru gidiyor.
Mal kendine düştü.
Naz topu kurtardı. Sanırım Kadircan sakatlandı.
Kendisi düştü.
Kadircan. Kadircan. Kendin mi düştün?
Evet.
Eyvah. Haydi Kadircan kalk.
Ya anne yalan söylüyor ya.
Ya kendin düştün kalk.
Kendi düşen ağlamaz, kalk.
Ya her kendimi düşen bak kendim mi düştüm ya?
Eyvah eyvah Kadircan.
Ya yürü git ya.
Evet şu an Kürşat'la Kadircan'ın arasında top.
Üç gençle sinirlen.
Bakalım. Fena bir kızışma var. Bakalım hangisi başaracak. Hadi Kürşat. Haydi Gurur. Hadi ben ikinizi de tutuyorum haydi.
El, el, el
Oğlum sabit, sabit böyle sabit oluyor.
Haydi.
Evet böyle değil miydi?
Nasıl abi? Onu ben bilmiyorum.
El el umurumda değil.
Ya nasıl el?
Gurur el mi vurdu, vurdu topa? Yoksa top mu
Abla çık kaleden
El.
Gurur'un eline vurdu?
benim. Ha kaldırsana beni.
Ha?
Ya eline çarptı da işte hakem.
Ha, eline çarptı. Tamam.
Hocam.
Kanka yok. Bir ikiye geçelim kanka.
Şimdi ne yapacaksın? Gol mü atacaksın?
Hayır değiştiremezsiniz.
Yok İki
Neyi?
Yok yok.
kere. Yok gel gel.
Hayır nasıl kaleci ya?
Aa gel. Oğlum oradan atamaz zaten. Biz de zaten barajı geçtik mi? Ellerimizi kollarımızı hareket ettirdik mi?
Oradan mı gol atacaksın sen?
Bir atamayan bize.
Hop. Top gafulluğa düşmüştür arkadaşlar.
Evet evet evet.
Evet, top tekrardan Gurur'un ayağında ve kenardan sekti top.
Bir
Çok fena sekti. Tam demir al.
Evet, kenardan sekti top. Şimdi tekrardan Kürşat'ta. Evet, Kürşat onu takip eden sinsi kartal bakışlarıyla Kadircan ve hemen arkasından süzülen şahin bakışlı Gurur.
Gurur sen gel gurur. Sen gel.
<laughs> Tekrardan top Kürşat'ta ve kaleci Naz topu takip etmekte ve yine kimse gol atamadı arkadaşlar. Maç hala sıfır sıfır. Kürşat ikiye bir oynamakta. Büyük bir çaba sarf etmesi gerekiyor. Top gitti.
Fırtına almışmış hep.
Fırtına bin dokuz yüz altmış bir.
Anca duvarı kullan.
Yok, kaçtı? bin dokuz yüz altmış yedi.
Bırak gol olsun. Bırak gol olsun.
Bir.
Kim gol etti?
Kanka gel beraber. Bakın bakın.
Aa!
Aa!
<laughs> Evet çocuklar, Kürşat sıfır. Kadir ve Gurur iki.
Bırak çıktı bırak çıktı bırak.
Çıktı. Ne oldu şimdi?
Gol diye çıktı la çık.
Tamam, Kürşat'la Kadir'le Gurur bir, Kürşat sıfır.
Çık kalemde.
Oo!
Hadi tekrardan. Hadi şu an top Gurur'da. Evet, tekrardan Kadir Kürşat aldı topu.
Hayır be.
Hadi Gurur arkadan yetiş.
Duvardan yapacak.
Haydi haydi. Naz, Naz topu yakala.
Yes.
Hadi Gurur. Hadi Gurur. Evet.
Gel kanka sür.
iki sıfır.
Kanka.
Gurur Kadir iki. Kürşat sıfır.
Hayır üçüz biz.
Ne ara üç oldunuz? Bir tanesi kenara gitti.
Üç oldu. Yok kanka iki iki. Ha doğru iki iki.
iki sıfır. Kürşat sıfır. Gurur Kadir bir. Evet arkadaşlar.
Hayır ikiyiz biz iki.
Tamam.
Şu anda ikinciyi attık.
Kürşat sıfır, Gurur Kadir iki. Hadi şimdi devam. Evet, evet, evet. Kürşat'ta top, Kürşat'ta top. Kürşat, hadi Kürşat.
Ya ya.
Gol.
Verme lan büyükleri.
Muhteşem bir gol attı. Yalnız Naz biraz hareket etseydi sanırım gol olmazdı.
Ay.
Burası çok
Kadir yapıyor ya.
Nasıl yaptı Kadir?
Ay.
böyle ay.
Kalecine ver, kalecim başlayacak.
Başladı bana.
Kaleci. Kaleci Naz. Başlattın mı sen? Evet, top şu an Kürşat'tan, Kadir'den Gurur'a. Evet.
Hoca.
Türkiye'de.
üç iki. üç bir.
Hoca gözün görmüyor mu?
Kanka sen şey biliyor musun?
Evet. Gördü. Gözüm gördü. Kürşat bir. Kadir Gurur üç. Tekrardan top Kürşat'ta. Tekrardan top Kürşat'ta. Aa, Kürşat çok güzel bir gol, atak, gol atacaktı ama Naz'a sekerek geriye döndü. Evet arkadaşlar, hala daha kızışmalı bir maçtayız.
Müberra kurtardı.
Kadircan küt diye yere düştü. Hala daha top yerde devam etmekte. Gurur da arkasından gitti. Ah, Kürşat!
Penaltı.
Penaltı! Penaltı!
Ver penaltı vurma.
Penaltı Gurur. Kürşat'a topu ver.
Ver şunu.
Haydi penaltı.
Nasıl kaleci ver.
Değişebiliyoruz.
Değişemezsiniz.
Değişebiliyoruz.
Neyi değişiyoruz?
Hayır nasıl dedik çık.
Kürşat.
Ama ver sen çekilsen.
Müberra çık.
Müberra anneciğim yüzüne top sekebilir.
Hayır çıksın.
Bir daha gel çık.
Naz ablanın arkasına geç.
Ya çık.
Çık bacak.
Ama Naz ablanın arkasına geç annem, top yüzüne değmesin.
Çık.
Abam. Ya bırak kalsın ya.
Hayır.
Tamam bırak. Hadi. Hop.
Aa!
Ama çok hızlı.
Gol.
Gol.
Gol değil. Gol, Gol değil.
Gol.
Gol sekip girdi.
Yok. Lan değil değil. Sekmek yok.
Daha burada.
Nasıl sekmek yok oğlum?
Sekme yok.
Direkten sekti girdi düşün.
Anne sekme yok.
Ama düşün ki direkten sekti girdi.
Sekme yok.
Aa Kadircan.
Allah yeter ya. Gel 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 gel.
Gururda top tekrardan. Evet üç iki.
Dört iki.
Artık dört iki oldu maçımız arkadaşlar.
Aa. Dört bir değil mi?
<laughs> dört iki. Maçımız dört iki oldu. Gurur Kadir dört, Kürşat iki. Top dışarıya sekmiştir arkadaşlar. Ufak bir mola. Başla. Evet arkadaşlar, tekrardan başladık. Evet.
Ama bak o taraftan geçti.
dört üç.
Ayağının yanından geçti.
dört üç.
Ay.
Kürşat üç. Gurur Kadir dört.
Sonbahar olduğu belli olmuyor. Çünkü ilkbahar, sonbahar belli.
Sonbahar yaprağı. Evet. Sonbahar yaprakları dökülmeye başladı. Haydi. Haydi. Tekrardan Kürşat ve Kadir, tekrardan tekrardan büyük bir çekişme var. Evet, evet. Ay!
Ya yalan yapıyor ya.
Kadircan sen maçtan diskalifiye dışarı.
Ya ne yaptım ya?
Sen çık.
Ya siktir gidin ya. Ya ama düştü.
Gol.
Kadircan çıkmış bulunmakta maçtan. Evet. Yarım dakika kaldı. Haydi Kürşat.
İki kişi devam ederler. Umurumda mı?
Haydi şimdi.
Benim umurumda mı da?
Kaç kaç maç?
Benim umurumda mı da?
Sen umrunda değil.
Ya hadi başlasana.
Başla. dört üç.
Bu arada Kadir de oynuyor.
Arkadaşlar koşuyorum.
Ama Kadir anca düştü.
Koşuyorum arkadaşlar, koşuyorum.
Ayağa kaydı. Benim okulda arkadaşım bir kere kumda takılıp düştü.
Lan ne kay? Arkadaşlar. Aa başladım, umurumda mı?
Başladı. Başladı.
Kadir sen orada takıl, tamam mı?
Gurur duvara sektirdi topu.
Beşte biter ha.
Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Atarsan bunu dört.
Lan ne dördü?
Devam, devam, devam.
Dört dört ha şimdi.
Şu an ikisinin arasında top Kürşat'ın ayağında.
Bu altıya uzadı.
Bakalım ne olacak?
Ne, ne altısı?
Devam, devam. Gol! Evet arkadaşlar, maçımız dört dört.
Değil.
Beni çek, beni beni.
Kürşat dörde çıkardı. Ve şimdi maçımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Bu futbolun galibi Kürşat, çünkü tek oynadığı için kazanmış bulunmaktadır.